Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte petlerimizi büyüteceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşım Nida var yanımda. Şimdi petlerimizi büyütürken ilk önce Joker sadık dostumuzu büyütmemiz lazım. Çünkü arkadaşlar benim bir tane Joker sadık dostum binek değil, yani birkaç tanesi daha binek değil. İlk önce bunu geliştirelim bir arkadaşlar. Hayır diyelim. Şimdi arkadaşlar buradan gördüğünüz gibi bunu koyuyoruz. Şimdi bunu büyütüyoruz arkadaşlar. Sonradan da iki tane joker alıp şimdi o work hair ayıcığını binek yapıyoruz. Bu joker sadık dost, eğer bir tane ayıcığınız varsa, mesela örnek veriyorum. Bir tane ayıcığınız varsa bunu yapıp ilk önce bakın arkadaşlar böyle koyuyoruz. Sonradan nerede ya? Bir dakika arkadaşlar. Buraya geçiyoruz sanırım. Ve böyle yapıyoruz ilk önce. Bunu yapıyoruz. Ve bunları koyuyoruz. Bakın şimdi ne oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu üçü de birlikte birleşip minik bir ayıcık oluyor. Böyle. Evet arkadaşlar. Şimdi ay, binemiyorum ya. Tamam, hoşça kal. Tamam. Hoşça kal. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.